Dinamik Isı Yönetim Kurulu Başkanı Metin Akdaş olacak bizimle. Serhan Gök'ü tease ettim az önce ama kendisiyle bağlantıda bir sıkıntı oldu, teknik bir problem. Bağlantı sağlıklı bir hale geldiğinde Serhan Gök'le de yayın yapacağız, sohbet edeceğiz ama şimdi Metin Bey'e gidelim. Metin Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Güzem Hanım, hoş bulduk.
Çok sağ olun.
Umarım iyisinizdir.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Metin Bey, ben tabii önce bilançoyu sorarak başlayayım. İlk altı ayı sadece ikinci çeyrekte değil, nasıl geçti yılın ilk yarısı Dinamik Isı için?
Güzem Hanım, geçen seneye göre, geçen senenin ilk altı ayına göre oldukça başarılı bir altı ay e, gerçekleşmeleri sağladık. Satışlarımız e, yüzde yüz kırk iki oranında gerçekleşme oranına sahip. Brüt karımızı yüzde yüz kırk sekiz, FAVÖK marjımızı yüzde yüz elli iki, faaliyet karımızı da yüzde yüz altmış oranında arttırdık. Ee, geçen senenin ilk altı ayına göre söylediğim gibi oldukça başarılı. Bir de e, bizim tahminlere göre aslında biraz önce verdiğim rakamlar, e, halka arz esnasında Sermaye Piyasaları Kurumu'na izahname dosyamızı teslim ederken iki bin yirmi bir altı ay ile ilgili bir gerçekleş, tahmin e, gerçekleşmesini umduğumuz tahminlerden oluşan rakamlar vermiştik. E, dolayısıyla tahminlerin çok çok üstünde başarılı bir bilanço dönemi geçirdik diyebilirim.
Peki şimdi burada birkaç tane önemli nokta var. Özellikle bunlardan bir tanesi de maliyetleri nasıl yönettiğiniz ve maliyetlerinizin ne kadar arttığı Dinamik Isı olarak. Hem burada ithal girdiler hem emtia kaynaklı e, girdiler. Biraz bahseder misiniz bundan?
Güzem Hanım, tabii biz otuz yıllık bir firmayız. Öncelikle onu belirteyim. Yani biz e, bin dokuz yüz doksan birden iki bin yirmi bire otuz yıla taşıyan bir motivasyon var bu şirkette. otuz yıllık da bir birikim var. Dolayısıyla bu birikimin üzerine e, halka arz edilmiş olmanın, halka açık bir firma olmanın da verdiği disiplin ve özgüvenle e, işlerimizi daha da geliştirmeyi umuyorduk. Nitekim gerçekleşmeler biraz da o yönde ilerliyor. Şimdi bizim daha önceki konuşmalarımızda da hatırlarsanız e, bizim girdilerimiz genellikle e, plastik ham maddelerinden kaynaklanan girdiler olduğu için döviz bazlı girdiler. Dolayısıyla e, dövizi kendi cephemizde çok iyi biçimde ham madde maliyetlerini kontrol etmemiz lazım ki e, karlılığımızı sürdürebilelim. İlk üç ayda Döviz fiyatları çok hızlı biçimde yükseldi. Bu hızlı yükselişi piyasanın kabul etmesi, piyasanın regüle etmesi oldukça zor oluyor. Dolayısıyla ikinci üç ayda biraz daha iyi önlem alabildik. Ee, genelde dövizde duruyoruz ya da hedge ediyoruz. Yani proje bazlı sattığımız işlerde mutlaka anlaşma yaptığımız tarihten itibaren e, tahsilatını yapacağımız tarihle arasındaki makasa bakarak hedge mekanizmalarını kullanıyoruz. Dolayısıyla dövizin kur bazındaki artış azalışlarından bilançomuzu, karlılıklarımızı çok etkilendirmemeye çalışıyoruz. Ama söylediğim gibi ham madde konusunda da dışa bağımlı bir firmayız. Bir, daha doğrusu ülkemiz dışa bağımlı. Ülkemiz şu anda plastik ham maddelerinin yüzde seksen beşini maalesef yurt dışından ithal ediyor. Ee, Türkiye'de kurulu kapasiteler maalesef karşılamıyor Türkiye'nin ihtiyacını. Dolayısıyla e, çok iyi önlem almak zorundayız. Biz iyi yönettiğimizi düşünüyoruz bu anlamda.
Bu arada kısa vadeli yükümlülüklerde de özellikle ben açıkladığınız rakamların biraz düştüğünü görüyorum. Kısa vadeli borçlanmalar mesela o tarafta azalmış, uzun vadeli biraz daha yatay. Biraz borçluluk dinamiklerinizden de bahseder misiniz?
Şimdi Dinamik Isı hemen hemen kuruluşundan beri daha çok proje bazlı borçlanmayı seven bir firma. Yani günlük ihtiyaçlar için ya da işletme sermayesi için çok uygun koşullar olmadığı müddetçe borçlanmayı firma olarak da kişisel <laughs> olarak ben de çok sevmiyorum. Proje bazlı borçlanmak bizim daha çok işimize geliyor. Dolayısıyla bu borçlanmaların hepsi halka arzdan önce, yani yirmi yedi yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmiden önce yapılmış borçlanmalardı. Bu borçlanmaların vadeleri geldikçe ödemeler yapılıyor. Ee, bir kısmı bir önceki yatırımımızdan kalan borçlar, onlar da uzun vadeli borçlanmalar, Avrupa Yatırım Bankası'ndan kaynaklı bir kredi. E, vadeleri geldikçe de ödemeler yapıldığı için tabii halka arzdan da e, ciddi bir fon girişi oldu. E, işletme sermayemiz de rahatladı. Dolayısıyla borçlarımızı ödüyoruz. Ödedikçe de yükümlülüklerimiz azalıyor.
Evet, sermaye artırımını da sorayım. Orada sermaye artırımının elde edilecek edilen fonun kullanımına ilişkin bir rapor kapa yayınladınız. Ee, oradaki detaylarda neler vardı?
Evet. Şimdi orada da şöyle, biz e, halka arz esnasında sermaye artırımından gelecek fonun kullanımı konusunu e, dört tane e, yere bağlamıştık. Bir tanesi bunun e, makina yatırımıydı. Yeni bir makina hat kurulumu ve yatırımıydı. O yatırımımız başarılı biçimde devam ediyor. Anlaşmalar yapıldı. Bina inşaatı hızla yükselmeye başladı. yirmi bin metrekare yeni bir bina yapıyoruz. Yeni bir üretim binası. Bu beşinci üretim hattımız. Beşinci üretim fabrikamız oluyor diyeyim daha doğrusu. Ee, yaklaşık elli elli beş milyon lira tutarında bir yatırım. Ee, bir kısmı yine işletme sermayesinin güçlendirilmesinde kullanılıyordu. Oradaki e, tüm ham madde alımlarımızı nakde dönüş yaptığı, yaptığımız için oradaki fonu hemen hemen tamamladık.
E, onun oranı yüzde kırk mertebesindeydi. Makina ve yeni yatırım yüzde kırk beş civarında. yüzde on satış dağıtım pazarlama giderleri. Orada ciddi bir aktivitede bulunamadık. Çünkü e, pandemi koşulları nedeniyle özellikle yurt dışında e, yurt dışına yönelik çalışmalarımız olacaktı. O daha çok online ya da dijital ortamlarda olan süreçlerle yürüyor. yüzde beş oranında da Ar-Ge yatırımları içindi. Ar-Ge yatırımları da devam ediyor. Şu anda e, tam tablolara yansımadı ama sözleşmeleri bağlandı, ödeme planları da imzalandı, sözleşmeleri imzalandı, ödeme planları da netleştiği için yavaş yavaş e, halka arzdan gelen gelir e, belirlenen yatırımlara kaynak olarak aktarılmaya başlandı.
Peki Dinamik Isı özelinde iki bin yirmi birde hem ciro hem karlılıktaki beklentileriniz nedir? Rakamlarla yüzde olarak nasıl bir hedef koydunuz ve e, yatırım planlarını sorayım yılın geri kalanı için.
Şimdi bizim iki bin yirmi bir yılı için yaklaşık altmış beş milyon T L, e, o zamanki dolar kurlarıyla da işte, e, on milyon dolara yakın bir ciro hedefimiz vardı. E, satıştan kayna-, üretimden satışlardan kaynaklanan hasılat geliri. Yaklaşık o rakamları yakalayacağız gibi gözüküyor İlk altı aylık gerçekleşmelere baktığımızda. E, yatırımlar konusuna gelirsek de e, biraz önce de bahsettim. Yatırımlar çok hızlı biçimde devam ediyor. Yani oldukça bizim gibi e, bir firmanın oldukça e, üstünde montanlı bir halka arz gelirinden dolayı oldukça montanlı bir yatırım içerisine girdik. E, tahmin ediyorum Aralık ayı sonunda yatırımı devreye almış olacağız. Yani planlarımız doğrultusunda e, işliyor süreç.
Peki, e, şimdi ben e, arkadaşlarımızdan da rica edeyim grafiği de ekrana getirelim. Özellikle tabii beş Ağustos'tan sonraki fiyatlamaya baktığımızda orada hızlı hızlı tavan tavan gittiğini ve on bir lira yirmi iki kuruştan hissenin fiyatının on üç lira altmış dokuz kuruşa kadar yükseldiğini ve BISTECH devre kesici uygulama geldi, devreye girdi. Çok hızlı bir yükseliş yaşandı on üç lira altmış dokuz kuruşa kadar. Şimdi on iki lira sıfır dokuz kuruş seviyesinde hisse. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu fiyatlamayı ve mevcut projeksiyonlarla, hedeflerle e, özellikle e, yılın geri kalanı için hissedeki adil değer, olması gereken değer ve fiyatlamalar ne? Çünkü ortalamalar da aslında e, kabaca, yani şu halka arz edildiğiniz süre boyunca bakıldığında, halka arzdan itibaren e, bakıldığında e, yaklaşık e, burada işte e, on iki liraların üzerine tekabül ediyor. Ne dersiniz? Bir yere çünkü yirmi iki T L'ye kadar yükselmiş Dinamik Isı bu yılın başında.
Şimdi Güzem Hanım, e, borsanın dinamikleri çok farklı çalışıyor. Yani bizim şirketimizin değeri ne derseniz otuz yıllık birikim bizim şirketimizin. Etik değerleri, dürüstlüğü, saygınlığı, güçlü itibarı, bunların hepsi bizim şirketin değerine olumlu etki eden yansımalar e, olması gerekiyor mutlaka. Ama borsanın dinamikleri çok farklı çalışıyor. İş yapış şekillerimiz, işte bilanço rakamlarımız ortada. Biz biraz daha yukarıda olması gerektiğini düşünüyoruz. E, bugünkü değerinden biraz daha yukarıda olması gerektiğini düşünüyoruz ama yani bizim işimiz daha çok işimize odaklanmak olmak zorunda. Biz bilançomuzu, karlılığımızı artırmaya çalışıyoruz. Hissedarlarımızın, yatırımcılarımızın bize güveni, bize motivasyon oluyor. Ee, borsanın kendi dinamikleri içerisinde de orada bir, bir değer çıkıyor. İnanın ben de <laughs> bazen anlamakta zorlanıyorum desem yeridir.
Evet. Volatiliteden etkileniyor. Peki çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için Metin Bey. Dinamik Isı için de iyi bir sene olsun.